Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün Bir Üniversite Konuşuyor webinar serimizin yeni yayını ile sizlerle birlikteyiz. Ben Dilara Canbaz, İkaros and Partners İnsan Kaynakları ve Eğitim Danışmanlığı Şirketi'nde B T İşe Alım Danışmanı olarak görev, görev yapmaktayım. Ee, yine çok kıymetli konuğumuz İstanbul Okan Üniversitesi Kariyer Merkezi Müdürü Peren Yörük ile birlikteyiz. Öncelikle sizi yakından tanıyabilir miyiz Peren Hanım?
E, merhaba bu arada. İşte herkese teşekkür ediyorum davetiniz için ve bu güzel tatlı yayın için. E, Peren Yörük, Okan Üniversitesi Kariyer Merkezi Müdürüyüm. E, seksen iki doğumluyum. on beş yaşında bir kızım var. Diye klasikle devam etmek istemiyorum. Ben açıkçası kendi hayatımın kahramanı birisiyim. E, bu benim için en güzel tanım oluyor. E, ve istediğim, kendi e, beklediğim, sevdiğim ve e, önem verdiğim e, değerleri temsil eden mesleğimi yapıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok aslında kısa ve öz oldu.
Hı hı.
Ee, peki kariyer geçmişinize baktığımızda çalıştığınız yerlerin hep kurumsal yerler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ise yine Türkiye'nin önemli vakıf üniversitelerinden İstanbul Okan Üniversitesi'nde Kariyer Merkezi Müdürü görevi sürdürüyorsunuz.
Evet.
E, meslek seçim süreciniz nasıl gelişti?
Evet, ben hep kurumsal firmalarda çalıştım. Üniversiteden, hani üniversitedeyken başladı hatta kurumsal deneyimlerim. Staj dönemlerim de kurumsal ve e, uluslararası şirketlerde başladı ve öyle de devam etti. E, ama sonrasında e, benim kendi mesleğimde e, profesyonel koçluk ve kişisel dönüşüm danışmanlığı olduğu için ve öğrenci koçluğu da olduğu için ve buna benzer, hani çok da uzatmak istemiyorum. E, kendimi tanıtırken de uzun olsun istemedim. Bütün her şeyi kapsayan ve mesleğimin gerektirdiği e, ve e, istediğim yerde olmamı gerektiren tüm yetkinliklere de sahip olduğum ve bunların da eğitimlerini aldığım için e, kurumsal hayatımı bu alanda devam etmek istedim. E, kurumsal şirketlerden sonra da eğitim sektöründe de çalıştım. Bireysel danışmanlıkta da çalıştım. Ama şimdi e, kurumsal, yani insan ilişkileri benim için çok önemli. E, insana güvenmek, ilişkileri e, yönetebilmek, insana bağlı her işe çok e, önem veriyorum. Dolayısıyla şu andaki de işim de tamamen kişi odaklı. E, öğrencilerimiz e, ve öğrencilerimizi buluşturduğumuz kurumlarımız, kurumdaki çalışanlar hepsi böyle e, bir üçgen ve iletişim şeklinde gidiyor. E, bu da benim çok sevdiğim ve e, kendi kişiliğime hem de karakterime çok uyumlu, almış olduğum eğitimleri de destekleyen bir meslekteyim. Kurumsal hayata çok önem veriyorum.
Çünkü kurumsallığın, hani kurumsal zihniyetin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama şunu kastetmiyorum. Gerçekten kurumsallıktan bahsediyorum. Kurumsalmış gibi değil. Gerçekten kurumsal, gerçekten bu zihniyette çalışmak, bu profesyoneller, bu profesyonellikte çalışmak çok önemli. Böyleymiş gibi yapıp e, kurumsalım diyen alanda olmadım hiçbir zaman. Bunu da tercih etmiyorum. E, tabii ki de benim yetkinliklerimi de bu kurumsal firmalar desteklediği için evet, geçmişimde ve şimdi de bu alanda devam ediyorum ve bu alanda devam etmeyi planlıyorum.
Peki şu an görev yapmakta olduğunuz İstanbul Okan Üniversitesi Kariyer Merkezi'ni bize biraz tanıtabilir misiniz?
E, kariyer merkezi sadece bizim üniversitemiz için hani söylemiyorum. Bütün üniversitelerdeki kariyer merkezleri çok kıymetli gerçekten. Çünkü e, biz kariyer merkezi olarak öğrencimiz üniversiteye girdiği andan itibaren onlarda bir farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz. Bizim üniversitemizin sloganı zaten iş yaşamına en yakın üniversite olduğu için de biz de en güçlü temsilcisiyiz. Kariyer merkezi olarak öğrencilerimizi birinci sınıftan itibaren kişisel gelişim programına alıp e, onlarla birlikte eğiterek ve mümkün olduğunca tüm boş günlerinde de kurumlarda staj programlarına dahil ederek onları profesyonel hayata hazırlıyoruz. Ve e, bizim e, kariyer merkezinin ve üniversitenin de tabii ki zihniyeti şu, teorik bilgilerin yanı sıra pratik artık şu andaki gündemde çok daha önemli. Bu çok daha önemli olduğu için biz e, şöyle düşünün, öğrencimize biz köprü oluyoruz. Diyoruz ki sen bizim öğrencimiz olduğundan itibaren biz sana kurumsal şirketlerdeki köprüyü oluşturacağız. Ama senin bu köprüden geçiyor olman lazım. Senin elinden tutup geçirmeyeceğiz. Sen kendin buradan geçebilecek güce, geçebilecek kapasiteye sahip olman için sana biz bu eğitimi vereceğiz. Sen bu eğitimi alırsan bu köprüden geçeceksin. Çünkü sana hazırladık her şeyi. Biz kariyer merkezi olarak kurumsal işbirlikleri yapıyoruz. En büyük partnerlerimiz çok iyi ve gerçekten reputasyonu güçlü markalarla çalışıyoruz. Ee, biz onlarla birlikte hani hep şey söylüyoruz, geleceği sizinle birlikte yetiştiriyoruz diye. Onların da staj deneyimleri de onları desteklemeleri, üniversitemize gelip bizim dersimize katılmaları, birlikte e, öğrencileri yetiştirmemiz diyeceğim hani e, çok kıymetli. Kariyer merkezi olarak aslında tüm kurumlarla işbirliği yaparak kurumları üniversitenin içine alarak öğrencileri onlarla birlikte buluşturuyoruz. E, ve kariyer merkezi şunu da yapıyor. Aslında dışarıdaki insan kaynakları danışmanlığının yaptığı bir iş o tarafı da. Öğrencilerimizle C V hazırlıyorlar. C V'lerini filtreden geçiriyoruz. Kurumlardan iş kriterlerini ve tanımlarını aldıktan sonra uygun olan C V'leri filtreden geçirerek kurumlara yönlendiriyoruz. Ee, ve Şunu da yapmıyoruz. Gerçekten o kurumun istediği öğrenciyi gönderiyoruz. Çünkü bizim için her giden öğrencimiz arkasındaki öğrenciye bir referans oluyor. Staj ya da öğrenci olarak düşünmeyin. Mezun olduktan sonra da e, mezun öğrencilerimizle iletişimimiz ve ilişkilerimiz devam ediyor. Onların da işe yerleştirmelerini yapıyoruz. Yani mezun olduktan sonra da her türlü iş pozisyonunu onlarla paylaşıp e, uygun olanları C V'leri firmayla match edip yerleştirmelerini yapıyoruz. Ve şöyle düşünüyorum, e, kariyer merkezleri bu yaptıkları iş o kadar değerli ki eğer öğrenciler e, farkındalıklarını yükseltip kendilerini akışa bırakıp gelişime açarlarsa onlar için çok büyük fırsat var. Ve şu an değişen iş yaşamında geliştirilmesi gerek, gereken yetkinlikleri biz onlara tanımlıyoruz. Ve işbirliklerimizi değişen iş yaşamı koşullarına göre geliştiriyoruz. Bunlar da çok büyük fırsat. Kariyer merkezi olarak çok güçlüyüz ve kadromuz da çok güçlü ve çok keyifle yapıyoruz işimizi.
Evet, kesinlikle bence de çok değerli kariyer merkezleri. Umarım her üniversite de bu yapıya sahip olur.
Hı hı.
Bu tarafta bence öğrencilerin de bu fırsatı değerlendirmeleri de gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu tarafta bilinçlenmeliler de diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki bu kariyer merkezi olarak pandemi sürecini nasıl geçiriyorsunuz? Bu dönem, bu döneme özel stratejileriniz ve çalışmalarınız nelerdir?
Şöyle, tabii ki ilk bu kapanma dönemine girdiğimizde, hani ilk pandemi çıktığında e, bizim şöyle bir e, üniversite olarak da zaten online platformda ödül aldık biz. E, öğrenme merkezi müdürümüz çok güçlü. Onu da burada hiçbir yer, her yerde söylüyorum da bunu da söylemeden geçemeyeceğim. E, bir anda bütün üniversiteyi online platforma taşıyabildi. E, o yüzden de biz çok şanslıyız onun bizimle olduğundan dolayı. E, biz kariyer merkezi olarak bütün yaptığımız işlerin hepsini online'a taşıdık. Kurumlar da online'a geçtiği için aslında işimiz çok zor olmadı. Çünkü bizim yaptığımız tarafta herkes online'a geçti. Kurumlar online'a geçti, öğrenciler online sisteme hemen geçtiler. Üniversitenin altyapısı bize bunu sağladı. Dolayısıyla işbirliklerini, toplantılarımızı hep online yapmaya devam ettik. Buna devam ettik. Ee, biliyorsunuz ki hani pandemide stajlar durdu, hani çalışanlar bile gitmedi işe. Staj süreçlerini online aldık. Firmalar da bunu desteklediler ve online süreçlerde staj dönemini öyle geçirdik. Eğitimlerimizi, seminerlerimizi hepsini yine online yaptık. Ee, Biz açıkçası kariyer merkezi olarak pandemiye girdiğimizde ya şimdi ne yapacağımızı yaşamadık. Çünkü kendi alanımızda çok profesyoneliz. Dolayısıyla bir şeyi hemen, şey de çok önemlidir. Değişimi algılayıp hemen aksiyona geçmek ve yönetebilmek çok büyük bir beceri. Biz de kariyer merkezi olarak bunu sağladık ve anında online platforma tüm işlerimizi taşıdık ve hani şöyle bir baktık, dedik ki herhalde online'da daha çok çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Yani birçok fikirler ürettik. Mezun panellerimizi online yaptık. Kurumlarımızla birlikte online hani seminerler gerçekleştirdik. Çok keyifli oldu. Ee, bir sürede hatta öyle devam ettik. Hani üniversitelerde normal şeye geçene kadar, hani normal normal yaşam koşulları başlayana kadar. Ee, belki de hani online'da birçok hepimizin de olduğu gibi bizim de tabii ki bize katkısı da oldu. Katkısı ne oldu derseniz, online platforma herkes alıştığı için biz aslında okullara döndükten sonra da kariyer merkezinde bazı firmalarımızda, bazı toplantılarımızda artık online yapmaya devam ettik ve bu bizim hem kurum tarafından hem bizim tarafımızdan çok kolay oldu. Mesai saatleri açısından, zaman açısından bize de katkısı oldu. Herkes de olduğu gibi hani pandemiden girdikten sonra işte aynı çıkmadık ya.
Evet.
Bence <laughs> yani hem belki de kişilik olarak da evet aynı çıkmadık ama iş olarak da aynı çıkmadık. Şanslı olanlar işini genişletenler ve işini o değişimi yönetip bunu hem psikolojik olarak hem de çıktıktan sonra daha büyümüş olarak çıkanlar bence şanslı olanlardı. Bence biz de şanslı olanlardanız diye düşünüyorum.
Evet. Ee, bana da aslında o hissiyatı geçti. Ee, kesinlikle bu süreci de aslında çok e, maksimum verimde e, yönetmişsiniz.
Hı hı.
E, çok da güzel olmuş.
Sağ olun.
E, umarım da ama bu pandemi sürecini de e, bitiririz tüm dünyaca.
Evet, inşallah.
E, peki, öğrencilerimize yönelik kariyer fırsatlarından, gerçekleştirdiğiniz kariyer günlerinden ve sektör buluşmaları etkinliklerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, az önce de söylediğim gibi biz kariyer günlerini her sene kariyer günleri yapıyoruz. Çalıştığımız tüm kurumlar kampüsümüze geliyor ve çok büyük bir kongre merkezimiz var. Kongre merkezimizde bu kariyer günlerini düzenliyoruz. Ee, kurumlarla öğrencileri bir araya getiriyoruz ve e, mülakatlar da, birebir mülakatları da sağlıyoruz. Bunu da pandemide e, online kariyer günleri olarak yaptık. E, online kariyer günlerinde çok, o da çok keyifli oldu. Yani bence pandemiyle hiç ilgisi yok. Hani arada bir böyle şeyler yapılabilmeli de. E, pandemi olmasa bile aslında bu yapılabilmeliydi. Biz zaten hani aslında bu süreçleri yönetebilme e, becerimizin online'a da alışık olmasından da kaynaklanıyor. Alışık olmamızdan kaynaklanıyor.
Ee, sektör buluşmalarında genelde biz mesela kariyer günlerinin içinde sektör buluşması yapmıyoruz. Kariyer günlerini ayrı düzenliyoruz. Sektör buluşmasını ayrı günlerde düzenliyoruz. Çünkü şöyle, öğrencilerin dağılmasını, algısının dağılmasını istemediğimiz için kariyer günlerinde firmalarla birebir görüşsünler. Ama sektörel birlikteliği ayrıca kampüse davet edip öğrencileri birebir firmayla buluşturuyoruz. Yani seminerler, bu sektör buluşmalarını ayrı yapıyoruz. Ee, bu sene de sürekli yaptık ve kurumların hani ilgili üst düzey yöneticileri gelip derslerimize davet ediyoruz. Seminer düzenliyoruz. Ee, onlarla birlikte mesela bizim bir de Business Lunch diye bir hani programımız var. Bunu da çok seviyoruz. Ee, şirketlerin bazı yöneticilerini çağırıyoruz, davet ediyoruz. Bir yemek düzenliyoruz. Bu yemeğe son sınıf öğrencilerimiz de katılıyor. Bu tamamen seçenekli, zorunlu değil. Böyle küçük bir grupla e, bunu pandemiden dolayı yapamadık. Hani yemekli olduğu için. Umarım pandemi tamamlanır ve yaparız. Ee, şöyle bir şey yapıyoruz. Bir masada bir öğle yemeği, bir yöneticiyle öğle yemeği düzenleyip e, şeyin, öğrencimizin profesyonel bir iş yemeği nasıl olur ve kıyafetlerinde öyle giyinmelerini istiyoruz. Nasıl yönetilir diyoruz ve insan kaynakları yöneticisine de diyoruz ki siz geri bildirimde bulunun öğrencilere, öğrenciler kendilerini geliştirsin. Yani bir öğle yemeği, bir iş yemeği nasıl yenir bunu bile yapıyoruz. Ee, bunu da kariyer günleri çerçevesinde ve e, tarih aralığında gerçekleştiriyoruz. Bu da bizim için, yani bu bizim ilk defa biz yaptık. Bizim için bir ayrıcalık.
Evet, ben de ilk defa e, duydum ve e, çok da dikkatimi çekti açıkçası. E, bu tarafta e, zaten e, bir insan kaynakları çalışanı olarak da e, bu bir de bu gözle e, öğrencilerin geri bildirim alması da çok değerli.
Evet.
E, umarım e, bu tarz e, sizin de e, bu tarz yönelik e, çalışmalarınız da e, devam eder.
Sağ olun.
E, Okan Üniversitesi mezunlarına yönelik Okan Üniversitesi Mezunlar Paneli etkinliğini gerçekleştirmektesiniz. Nasıl geri bildirimler almaktasınız? Detayları bir de sizden dinlemek isteriz.
E, mezunlar paneli bizim online'da ilk pandemiye geçtiğimizde hani bunu online yapalım, hani mezunlarımızla online'da ne yapabiliriz diye düşünürken bir beyin fırtınasında ya online mezun panelimizi online hemen yapalım, onları buluşturalım diye hani bir seri şeklinde düzenlemeye karar verdik. Muhteşem oldu. Mezunlarımız çok mutlu bundan ee, ve çok değerli.
Şirket yöneticilerimizin burada olması evet çok kıymetli ama mezunlarımızın, yani başka bir profesyonel e, hayatta olan mezunumuzun gelip öğrencimizle buluşması, tecrübelerini paylaşması çok daha kıymetli. Dolayısıyla hem çok ilgi çekiyor, e, çok güzel ve çok keyifli geçiyor panellerimiz. Çok ilgi görüyor. Yani mezunlarımız mesela çok ilgi gösteriyorlar. Hani biz de biz ne zaman çıkacağız, biz ne zaman panele geleceğiz diyorlar. Biz yetişemiyoruz. Çünkü sürekli hani bir seri şeklinde yaptığımız için ikincisini düzenledik fiziki olarak kampüste. Şimdi önümüzdeki aylarda üçüncüsü, daha sonra dört böyle gidecek. Listemiz çok kabarık. Mezun ilişkilerimiz çok güçlü bizim. Ee, ve biz mezun ilişkilerimizi, sözde mezun ilişkimiz yok. Gerçekten çok sıcak bağlarımız var. Ee, bir sistemimiz var, mezun bilgi sistemimiz. Buradan bu sistemi kullanarak bütün iş ilanlarımızı mezunlarımıza mailing yapıyoruz. Mezunlarımızın e, C V'lerini alıp onlara hani iş e, kollarıyla buluşturuyoruz. Onun dışında mezunlar paneli zaten çok ilgi çeken ve çok e, herkesin çok keyif aldığı bir etkinlik. Bunu organize etmeye devam ediyoruz. Mezunlarla ilişkilerimiz hiç bitmiyor ve daha güçlendirmek için ne yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz diye onlara soruyoruz. Hani ne görmek istersiniz diye. Bir WhatsApp grubumuz var mezunlarımızla. Onu oluşturduk. O WhatsApp grubu daha hızlı iletişimi sağlıyor tabii ki mezunlarımız için. Önümüzdeki bahar döneminde onlarla birlikte etkinlikler planlıyoruz bir araya gelmek için. Ee, şöyle söyleyeyim açıkçası, kişisel görüşüm. Öğrencilerimiz evet içerideyken çok tatlı onlarla birlikte olmak, onlarla ilgilenmek ama mezunların hani profesyonel hayata geçtiklerinde onları öyle görmek bizim için çok gururlanıyoruz. Ben çok keyif alıyorum. Mesela bir toplantıya gittiğimde orada bir çalışan mezunun olması çok güzel, gurur verici. Onun dışında mezunlarımızla işbirliği yapıyoruz. Onlar bizden stajyer alıyorlar. Ya da bizden <laughs> mezun olanı işe alıyorlar. Çok güzel bir bağ ve birliktelik oluyor. Çok keyifli bu da tabii, keyif alarak yapıyoruz.
Peki Okan Üniversitesi öğrencilerine ve mezunlarına özel Almanya'da istihdam olanağı sunmaktasınız. Bu çalışmalarınızı detaylandırmanızı rica edebilir miyiz?
Açıkçası şöyle, e, bizim tabii ki de anlaşmalı olduğumuz kurumlar olduğu için bunu biz gidip de hani Almanya'da gidip bir iş araştırması ya da sektör araştırması yapmıyoruz. Bu tamamen bizim, bunu yapan özel zaten yerler var. E, firmalar var, danışmanlar var. Bu Almanya'da bir şirketler, hani şöyle bir şey var, uluslararası şirketler var.
Bizim mezunumuz ya da öğrencimiz uluslararası ve yurt dışına gitme gibi bir kariyeri varsa özellikle onu uluslararası bir şirkete yerleştirmeyi düşünüyoruz. Çünkü o şirketin, örnek veriyorum, Londra'da bir merkezi oluyor ya da Amerika'da Amerikan şirketi oluyor ya da Almanya menşeli oluyor. Dolayısıyla onların staj yaparken ya da çalışırken e, kendi performanslarına göre de yurt dışına gitme şansı çoğalıyor. Bir kere biz yurt dışı ayağını, bacağını diyeyim, öğrencimize ve mezunumuza uluslararası şirketlerle açıyoruz. Ama direkt Almanya olduğu zaman e, orayla çalışan bir firma var. O firmaya diyoruz ki e, senin çalıştığın alanlarda hani hangi alanlarda çalışıyorsun ve e, nasıl kriterler istiyorsun? Biz onlarla anlaşıyoruz. Çözüm ortağımız oluyorlar. Diyoruz ki bize de hani hangi pozisyonlarınız olduğunu paylaşın. Aynı bizim Türkiye'de çalıştığımız firmalar gibi aslında. Onlarla da çalışıyoruz. Onlar bunların tamamen Dilara Hanım e, hep insan ilişkileriyle yaptığımız bir şey bu. E, bu konuda şeyiz yani hani çok mütevazi olamayacağım. Çok güçlüyüz kariyer merkezi olarak. Biz de diyoruz ki bizim de mezunumuz çalışsın orada. Bizim mezunumuzun da bir bakar mısın dediğimizde anlaşma yaptık. Dolayısıyla e, tabii ki de şartları var. Hani Almancasının e, iyi olması gerekiyor. O kriterleri sağlayan mezunlarımızı firmaya gönderiyoruz. Firma da onları şirketlere yerleştiriyor. E, bu da tamamen bizim normal burada çalıştığımız şirketler gibi o firmayla da anlaşıyoruz. Onlar da bize aracı oluyorlar. E, bunun dışında sadece Almanya olarak düşünmeyelim. Bizim e, yine çözüm ortağı olduğumuz başka bir kurum öğrencilerimize yurt dışında staj imkanı sunuyor. Onlarla birleştiriyoruz ve onların e, yurt dışındaki iş tanımlarını alıp ya da pozisyonlarını alıp yine uygun olan öğrencilerimizi ve öğrencilerimizi istiyorsa onlara da orada bir köprü kuruyoruz. Yani biz her türlü bağı kuruyoruz ama biliyorsunuz ki Dilara Hanım, e, her türlü şey yapsanız bile, her türlü köprüyü kursanız bile e, kişi, öğrenci olsun, mezun olsun, her şey kişinin kendi elinde.
Kesinlikle evet.
Hı hı. Bu şekilde.
Peki son olarak sizin is-, e, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ee, ben şöyle bir şey ekleyeceğim. Hani öğrencilere, mezunlara diyeyim, hani herkese e, ya da şu anda lisede okuyan ve üniversite tercih edecek herkese e, lütfen e, insanın kendini tanıması ve bilmesi nereden mezun olduğu ya da nerede okuduğuyla hiç ilgili değil. E, neyi öğrendiğiyle de ilgili değil. Benim tavsiyem artık donanmanız gereken şey kendi kişisel özellikleriniz, kendinizi geliştirmeniz. Benim ilk başta bana kendinizi tanıtır mısınız dediğinizde yaşımı, okulumu, işte çocuğumu, e, ne yaptım, o şirkette çalıştım, bu şirkette çalıştımdan çok benim bunu, e, bunların çok önemi yok artık. Artık önemli olan bir insanın kendisini nasıl gördüğü, ne kadar tanıdığı, ne yapabileceğini bildiği ya da ne kadar yapabileceğini bildiği. Bir insanın çok fazla potansiyeli olabilir ama önemli olan onu aksiyona dönüştürmektir. Ee, şunu tavsiye ediyorum. Özgüveninizi geliştirin. Kişisel özelliklerinizi geliştirin. İletişim çok önemli. İletişimi kurmak, insan ilişkileri kurmak çok çok önemli. Kendinizi geliştirirken e, bir insana bir işe girdiğinde her şeyi öğretebilirsiniz. Biz yıllardır çalışıyor olabiliriz. Bir işin profesyoneli olabiliriz ama beni de başka bir yere aldığınızda ya da başka bir şirkete aldığınızda ben de orada yeniden öğreneceğim. Bunun bir sonu yok. Ama kendi kişisel, kişisel özelliklerimi geliştirdiysem ve yetkinliklerim varsa her şeyi öğrenirim. Dolayısıyla benim tavsiyem her şeye açık olun. Özgüvenleri şey olsun, yüksek olsun. Eğer düşük hissediyorsanız geliştirmenin yöntemlerine bakın. Ee, istemekten çekinmeyin ve e, bir insanın iletişimi en büyük özgürlüğüdür. Eğer iletişim kurabiliyorsa, kendini güzel ifade edebiliyorsa bence yapamayacağı şey yok. Herkes kendi hayatının kahramanı olabilir ve bu yolda ve her yolda e, kişinin en büyük destekçisi her zaman kendisidir.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Yayınımız
Ben teşekkür ederim.
duyurulardan haberdar olmak için de sosyal medya hesaplarımızı takipte kalabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.